Evet, takımızı birlikte yapalım sloganıyla yola çıktım. Umarım bu yolda bana eşlik edersiniz. Bu arada ben Nalan. Bugün sizlere Delica boncuk ile peyote tekniğinin aşamalarını göstermeye çalışacağım. Yaptığım ürünlerimde 0,20 milim misina kullanıyorum. Burada görünürlüğü ve anlaşılması rahat olsun diye iplik kullanmaya karar verdim. Şöyle, yeni başlayanlar için ilk aşama olarak çiftli, yani 2, 4, 6, 8'li gidecek, 8'li boncuklarla yapılacak peyote tekniğiyle başlıyoruz. İlk boncuğumuzu aldık. Bu arada konuşurken ben boncuğumu aldım. İğnemden ipliğe geçirdim. İlk düğümümü atıyorum. Bu bizim hem stop boncuğumuz hem başlangıç boncuğumuz olacak. İlk sarı boncukla başladık. 1, 2 mavi boncuk aldık. 3 ve düğüm attığımız boncuğumuzla birlikte 4 boncuğumuz hazır. İpimiz de dizili. Bu video benim ilk videom olacak. Arada takılmalarım, anlatmaya çalışırken duraksamalarım olursa affola. 4 boncuğumuzu ipimize dizdikten sonra bir sarı boncuk daha alıp şuradaki 4 boncuktan bir tanesini çıkarıp 3'e düşürüyoruz. Altın boncuğun yanındaki maviden geçiyoruz. Ara ara peyote tekniği ile ilgili kısa videolar çekmeye çalışacağım. Umarım yeni öğrenenler için en azından ne olduğu, nereye gittiği belli oluyordur. Şimdi ikinci sıramızı bitirdik. Üçüncü sıramıza geçiyoruz. Üçüncü sıramıza geçerken tekrar altın boncuğumuzu aldık. Yanındaki hemen boncuğun içerisinden geçip Çekiyoruz. Mavi boncuğumuzu alıp yanında bulunan sarı boncuğun, şöyle anlatayım. Bu bir boşluk doldurma tekniğidir. Bir dolu bir boş diyoruz. İpliğimizi çıkardığımız boncuğun yanındaki kısım boş. Sarıya girebilmemiz için. Şu. Evet, oturdu. Tekrar sarı boncuk alıyoruz. Şurada tepe olarak gördüğünüz mavi boncuktan içeri giriyoruz. Bunu istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Ana teknikte temelde yapılacak tek şey gördüğünüz boşlukları doldurmak. İkili teknik, daha doğrusu ikili başlangıç en rahat olandır. Bunda en azından artırma, eksiltme, herhangi bir aksiyon yapmanıza gerek kalmayacak işin açıkçası. Ve Delica boncuklarla yeni tanışanlar için de gerçekten çok keyifli çalışmalar çıkacağına eminim. Şöyle gösteriyorum. Bunu istediğiniz kadar demiştim, uzatabilirsiniz. Devam ediyoruz. Mavi boncuğumuzu aldık. Evet. Tamam. Bunu dediğim gibi uzatabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.